Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte ağlayan pasta yapacağız. Pasta için gerekli olan malzemeler: Keki için 1 çay bardağı süt, 1 paket kakao, 4 adet yumurta, 3 Türk kahvesi fincanı toz şeker, 3 kahve fincanı elenmiş un, 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı granül kahve, 1 yemek kaşığı toz şeker, çırpılmış krem şanti, çikolata sosu. Kasemize yumurtaları ve toz şekeri ekliyoruz. Çırpmaya başlıyoruz. Yeterince çırpılan yumurtaların üzerine sütü ekleyip düşük ayarda çırpmaya başlıyoruz. Ardından üzerine unu, kabartma tozunu ve kakaoyu ekleyip düşük devirde çırpmaya devam ediyoruz. Hazırlanan keki yağlanmış tepsiye döküyoruz. Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında pişiriyoruz. Kek pişene kadar keki ıslatmak için şerbetini hazırlıyoruz. Bir kabın içerisine kahveyi, şekeri ve sütü ekliyoruz. Kahve ve şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Şerbetimiz hazır hale geldi. Kekimiz pişti. Üzerine şerbetini iyi çekebilmesi için kürdan ile deliyoruz. Kahveli şerbetini döküyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Mutlaka soğumalı, soğumazsa üzerine dökeceğimiz krem şanti erir. Soğuyan kekimizin üzerine krem şanti sürüyoruz.
Krem şantiyi sürdükten sonra çikolata sosunu döküyoruz. Hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Ben çikolata sosunu kendim yaptım. Tarifini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Çikolata sosunu dağıtıyoruz. Kaşık kullanmayın çünkü çikolata sosunu krem şanti ile karışmasına sebep olacaktır. Ağlayan pastamız hazır hale geldi. Pasta minimum 2 saat dinlenmeli ki üzerindeki sosu kıvam alsın. Gün ışığımız gittiği için bekleyemedim ve kestim. Pasta dinlenmediği için çikolata sosu hala akışkan. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.